Kamanice YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda ordu ve savaş rehberi yapacağız. Hemen başlayalım. Ee, ordu sekmemize buradan girdiğimizde hemen buraları size kısa bir şekilde anlatacağım. Zaten biliyorsunuz. Yani bu generaller, garnizonlar nedir? Ee, acemi taburlar nedir? Hemen bunları anlatayım size. Generallerde olan askerlerimiz şu an emir altında zaten. Emir komuta altında olan aktif askerlerimiz. Garnizonda olan askerlerimiz biraz daha pasif, e, yani rezerv olan askerlerimiz diyebiliriz. Yani bunlar karargahta bekler. Savaş anında eğer o komutanın karargahı altındaki askerler kaybolursa, yani kaybolursa derken yani ölürlerse, yaralanırlarsa bu garnizondan askerler oraya transfer olur. Acemi taburlar ne? Acemi taburlar da sivil halk, yani esnaftır, çalışandır, yani kısaca sivil halktan askere seferber olan kişiler. Savaş anında bunu yapabiliyorsunuz. Onları etkinleştirirseniz tabii ki, herkes değil. Peki bu bunun e, sonucu nedir? Artısı nedir? Eksisi nedir? Bu iyi bir şey değil yani. Fazla asker demek burada iyi bir şey değil. Bunları yaparsanız istihdam azalacak. Yani üretim çıktınız azalacak. Yani üretimden gelen para miktarı azalacak. Bu savaşın bir sıkıntısı, acemi taburlarının bir sıkıntısı. Peki ne artısı var? Daha fazla asker, e, daha fazla askere sahip olacaksınız. Bu size bir savaş alanında üstünlük sağlayacak tabii ki. Bir de bir eksisi daha var. Daha fazla top, daha fazla cephane, daha fazla tüfek, daha fazla ekipman demek bu. Daha fazla asker demek tabii ki. Bunları anlattıktan sonra hemen şurada komutanlarımızın ne işe yaradığını, komutan nedir bunları bir anlatayım size hemen. Komutanlarımız gördüğünüz gibi böyle bir komutanımız var. İbrahim El Alavi. Bu adamın burada her türlü zaten şeyini görüyorsunuz. Çıkar grubudur, osu budur nedir. Bu arada çok mistik bir şarkı çalıyor. Burada karakterimizin özellikleri var yani komutanımızın. Bunlar çok önemli şeyler. Ee, mesela ben bu adamın savunması için mesela Osmanlı'ya saldırdı değil mi? Ben bu adam diyeceğim ki Osmanlı'ya git şurada savun yani saldırıya gerek yok. Savunman yeterli benim için. Ben bu adama saldırı planlayıcısıysa bu benim işime gelmeyecek. Bu yüzden bu savunma planlayıcısı, savunma üstadı olan komutanlarıma daha fazla asker verip buraya yollamam benim için her zaman daha karlı olacak. Buradan karakter özelliklerinden bunlara bakabilirsiniz. Karakter özelliklerinin yani önemi büyük bir oyunda. Şuradan general görevi alabiliriz. Burada diyelim ki işte garnizonda askeriniz varsa tabii ki bunları e, onların altına gelecek askerleri görüyorsunuz. Burada yine özellikleri var. Hangi çıkar grubuna ait oldukları var. Çıkar hangisini seçerseniz o çıkar grubu puanı artacak, şeyi artacak yani e, şöhreti artacak ülkenizde. Bunları düşünerek bunları yapmanız gerekiyor. Evet, şimdi donanmayı anlatayım. Burada kaç filoluk bir donanmamız olduğunu görüyorsunuz. Burada hangi komutan altına ne kadar donanma olduğunu görüyorsunuz. Şimdi şuraya bastığımızda ordu tarafını da anlatacağım şimdi. Orayı unuttum az önce.
Burada Aşağı Mısır vilayetindeki donanmamızı görüyorsunuz. yirmi parçalık bir donanmaymış. Ve burada ne kadar geminin ne tür olacağını, burada refakatçilerini, akıncılarını ve donanma teorisini kadar her şeyi seçebiliyoruz. Peki bunlar nasıl açılıyor? Bunlar teknoloji sekmesini açacağız. Bunları daha ilerleyen dönemlerde. Komutanların görevlerini anlatayım hemen. Donanma istilası. Çıkartma yapmak demek, e, konvoy akını, düşmanların mesela ikmal ağı var değil mi burada? Osmanlı ile savaşıyoruz değil mi? Bu adamlar buradan kara, e, para, kara diyor. Deniz yoluyla yardım alıyorlar yani. Cephanedir falan filan. Top sipariş vermese buradan böyle geliyor. Ben buradan bunları bombalayıp onları batırıp onun ikmal ağını kesebilirim. Sahilde devriye gez demek zaten sahilde devriye gezerseniz bu tarafa gemi gelirse direkt savaşa girerler. Burada da konvoylara refakat et demek bizim kendi ticari gemilerimize refakat edecekler demek. Ordudaki sekmeyi de hemen anlatayım size. Buradaki gördüğünüz gibi düzenli birliğimiz varmış. Bu düzenli birliğin altında kırk tabur, Aşağı Mısır'dakinde kırk taburluk bir asker varmış. Her tabur bin asker ediyor. Burada taburunuzu özelleştirebilirsiniz. Yani tüm dediniz ki yani ben şeyimi özelleştirmek istiyorum yani. Şuraya gelip şöyle şuradan hepsini özelleştirdiğimde inanılmaz eksiklik çekiyorsunuz değil mi? Yani cephane bulamıyorsunuz, top bulamıyorsunuz. Böyle bir şey yapmaya gerek yok. Bunun için şuraya geldiğinizde buradan istediğiniz savaşa girecek şeyleri e, etkinleştirebilirsiniz ileri teknolojik şeylere. Fazla top ve tüfek kullanmadan. Burayı da anlattığıma göre şimdi bir savaşa girmeyelim, girmeyelim çünkü savaştan önce de şunu göstereyim. Asgari ücretlerini artırırsanız size buff verecek savaşta. Bu iyi bir şey. O yüzden ben bunu alıyorum hemen. Ee, tabii ki ülkenizdeki çıkar gruplarında da silahlı kuvvetlerin şu buff'ları açıksa size daha karlı olacak. Buff verecek yine savaşta. Ben şimdi Hicaz'a karşı bir vasallık e, savaşı açacağım. Ben bu adamı vasal yapmak istiyorum. Burada bu bölgede ilgisi olan ülkeler gözüküyor. İngiltere ve Osmanlı'da buradaki tek büyük önemli ülkeler. Ben şimdi başlattım diplomatik hamlemi. Diplomatik hamlemi başlayayım. Burada ülkeleri cezbet var mesela. Burada hangi ülkeler bizim yanımıza gelecek, hangi ülkeler onun yanına gidecek diye gözükmüyor zaten şu anda. Hangi ülkeler bizim yanımıza gelir? Hiçbiri. Hiçbiri pozitif bakmıyor. Diyor ki yani ben savaşa gelmek istemiyorum da diyebilir. Onun yanına geçebilir. Şimdi buradan savaş hedefi ekleyebilirsiniz. Savaş hedeflerini eklediğiniz zaman burada bazı şeyler var. Burada puanınız var. Manevra puanı.
Hicaz Yememe vilayetini, küçük şu vilayeti fethetmem demek on ikilik bir savaş ma- manevra puanım gidecek. Şu manevra puanlarının hepsini şurada görebilirsiniz. Bunlar önemli. Ülkeleri cezbederken de gerekiyor. O yüzden hepsini hemen savaş başladığım hepsinin tak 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 vilayet harcamaya kullanmayın asla. Burada da kötü nam veriyor. Kötü nam ne? Kötü nam e, ülkenizin diğer ülkelerin size nasıl ne kadar tehdit baktığıdır. Onun da tamamını şurada görebilirsiniz. Saygın şu an bir nokta dokuzmuş. Bu yirmi beş üstüne çıktığında farklı bir isme dönüyor. elli üstü farklı, yüz üstü farklı diyebiliyorum. Belli bir seviyenin üstüne çıktığında zaten şurada yazar. Evet, dışlama seviyesine çıktığınızda ihlak öncesine çık hamlesi başlatıp üstün güçler size karşı hiçbir sebepsiz savaş açabilirler. Bu çok kötü bir şey. Bu yüzden kötü nama her zaman dikkat etmeniz lazım. Bunu her zaman düşükte tutun. Böyle direkt hepsini ben fethedeyim öyle bir şey yok bu oyunda. Evet, bunlara baktıktan sonra şimdi ordumu seferber edeceğim. Hepsini seferber yapmayacağım ordumun. Şu, şu orduyu yapacağım. Ee, bir de şu orduyu yapacağım. Şimdi ben bu dayıyı şuraya diyeceğim ki sen şuradan yardır. Hatta ben bu dayıyı buradan yardır demeyeyim. Çıkartmayı size göstereceğim. Çünkü bu beklesin. Ben buna da şimdi bakın ne yapacağım. Evet, biz şimdi tekrar kendi savaşımıza geri dönelim. Savaşımıza gördüğünüz gibi kimseler katılmadı. Savaşa sadece şu evrede dahil olabilirler. Tırmanma evresinde. Turuncu olan. Mavi ve kırmızı da olamazlar. Evet. Artık savaşımız çıktı. Şimdi savaşımız çıktığına göre size şunu göstereyim. Ben bu Matuş Bey'e diyeceğim ki bir donanma istilası. Donanma istilasını yapmak istediğiniz yeri seçiyorsunuz. Pardon. Şöyle nereye donanma istilası yapacaksınız? Şuraya çıktığınızda şurada bir yazı çıkıyor hemen şu hemen altında. Burada eğer o karşı tarafın donanması varsa kiminle savaşa gireceğini de yazıyor. Onlara da dikkat alırken yapın. Yani İngiltere ile falan böyle çıkartma falan yapamazsınız rahat. Onlar donanması vardır. Ben bu adamı buraya basıyorum. Biz Ahmet Paşa'ydı herhalde. Ahmet Paşa'yı da buna atadım. Ahmet Paşa şimdi oraya gidecek. Ama ne zaman? Bakalım. yedi haftası var Ahmet Paşa'nın oraya çıkması için. Hemen ilerletiyorum. Zaten Hicaz'ın ordusu var mı yok mu? on tavırlık ordusu varmış yani. Çok önemsiz bir ülkem. Bak şimdi on dört gün. Bak burada debuffları var. Savaş bunalımı kötü bir şey. Evet, çıkartmamız başarılı bir şekilde gerçekleşti. Buradan da hemen. Ya çıkartmanın karşısında hiçbir askeri yoktu çıkartmayı karşılayacak. Çünkü Hicaz'ın e, ordusu yok o bölgede. Bu yüzden hemen şuradan da savunma, savunma diyorum. Saldırı da yapayım. Bakın saldırıyı göstereyim size. Şimdi burada bir barlar var. Barlar ne? Barlar kimin önce hamle yapacağını gösteriyor. Savunmadaysanız barınız dolmaz zaten.
Hücum yaparsanız hücum yapma hamlenizin ne zaman başlayacağını şu bar gösteriyor. Hücum emri varsa tabii ki. Bu bar dolduğu anda hamleniz gerçekleşecek. Hücum yapacaksınız. Bakın şimdi bar dolacak ve biz savaş çıktı gördüğünüz burada. Muharebe var. Şimdi muharebeyi bir inceleyelim. Evet, muharebeye geldiğimizde bizim buradaki saldırı puanımız ve burada da onların kaç e, savunma puanı olduğunu görüyorsunuz. Onlar on dörtte savunuyor, biz kırk birle saldırıyoruz. Ve biz onlardan daha iki tabur daha üstünüz. Yani bu bizim için e, galip gelilecek bir savaş. Sonra komutanlarımızın altında şurada bazı şeyler var. İkmal hattı kesintisi, ikmal hattı kesintisi. Bunlar e, şansa geliyor. Bunlar buff oluyor bazen, bazen debuff oluyor. Bazen iyi şeyler, bazen kötü şeyler. Ayrıntılar sekmesinde ayrıntılı bir şekilde görebilirsiniz. Yani bunu anlatacak bir şey yok. Burada da onların ordusunu ve bizim ordumuzun burada gördüğünüz gibi her türlü detayını görebiliyoruz. Onlar e, acemi birlik, biz düzenli birliğiz. Yani bunların içinden geçeceğiz zaten. Gördüğünüz gibi biz yüz asker kaybettik, onlar bin. Evet. Tamamen sıfırlandı ve ittik. Bu arada alttan da zaten hızlı bir şekilde geldik. Çünkü askeri yok. Yine orada ilerledik. Evet. Savaş bu kadar yani. Savaşın büyük bir esprisi yok. Üstünseniz kazanırsınız. Ya tabii şunlar da önemli yani. Bazen farklı şeyler olabiliyor. Üstün olsanız bile kazanamadığınız durumlar olabilir. Savaştığınız arazi, oranın altyapısı önemli şeyler. Bu arada Osmanlı'yı var ya doğradılar ya. İstanbul'u İstanbul'u kaybetti. İstanbul düştü. Ruslar İstanbul'a girdi. Of. Karşıya geçtiler bir de. Şu savaş neler götürüyor? Şuna bakalım hemen. İngilizlerin yardımı dokunmadı ya. İki tane burada kara devletiyle Osmanlı savaşamaz İngilizler olsa. Evet. Bu arada bizim şurada eksi yirmi dokuz ve eksi artı seksen dört var. Bu ne? Biz artı seksen dörtüz, onlar eksi yirmi dokuz yani. Onlar eksi yüz olan direkt tüm savaş hedefleri uygulanır. Biz şu anda beyaz barış yapabiliriz. Beyaz barış yapalım dersek beyaz barış yapabiliriz ama ne gerek var şimdi? Ben bu adama diyeceğim ki bana bunu ver. Bakın şimdi bunu kabul etmiyor ama şu artıya döndüğünde savaşın bitmesini beklemeden ben bu şeyime şunu kabul ettirebilirim yani. Savaş hedefimi savaş bitmeden kabul ettirebilirim ve savaş anında biter. Daha savaşmaya gerek yok. Basıyorum ve gördüğünüz gibi artık benim vasalım oldu. Evet, savaş mekaniği bu kadar yani. Çok fazla bir şey yok savaşta. Victoria işte. Ordu rehberimizin sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. İyi günler dilerim.